Merhaba arkadaşlar. Bugün El Yapımı Savaş Topu serisinin Ogi Baba kanalında birinci, benim kanalımda dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. El Yapımı Savaş Topu serimiz tekrardan vizyona girdi arkadaşlar. Çift kamerayla ilk kez e, videosu çekilecek. Şu anda güneş var, acayip gözümü alıyor. Şimdi elimizde şu otuz Ağustos özelde çakma sendeydi galiba. Çakma versene. Çakma almayı unuttuk ya. Neyse. otuz Ağustos özelde bok gibi patlayanların bütün barutu bunun içinde. Ee, ve testeremiz kırılmasaydı güzel gülleler yapacaktık. Bunları sivri sivri yapacaktık. Şunları sivri sivri yapacaktık. Neyse, kısmet değilmiş. Önce ee, şundan başlayalım. Bunlar bizim eski torpillerimiz. Eski torpillerimizden başlayıp kötü olan oduna geçelim. Kötü olan odun maksimum kuş kafesine kadar atar. Çünkü çok küçük. Ee, tam kalıbına uydurursak, bakın. Şunun tam kalıbına uydurursak bütün etrafını kaplar ve etrafını kapladığında da e, havanın çıkış yeri olmadığı için otomatikman önündeki engeli kaldırması gerekir şurayı. Bakın mesela şurada aşırı bir bolluk var. Bunda eh işte, bunda taşta işe, taşta işe yalnız konuşamadım. Taşta ise eh işte. Şimdi bok gibiden başlayalım. Bak şimdi ben elime çakma aldım ya, rüzgar çıktı, gördün mü? <laughs> Bu arada Ogi Baba'nın kanalını şu anda çıkan şu tarafta mı bu tarafta mı? Her ne baksa i butona basarak basabilirsiniz. Şunu şurada mı işte, her ne baksa. Uzat bence. Kulağını kapatma oğlum, o kadar şey yok. Ananı s**. Hoş!
Ağzına sıçayım, korktum. Fırlattım onu.
Fırlattı da. Dediğin gibi abi etrafı boştu. Burada bir yerde gördün mü? Bak buraya çarpmış. Buraya çarpmış.
<laughs> Çık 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 çık.
Şuraya çarpmış.
Büyük bir göçük.
Şimdi ise elimizde Ruski. Ruski torpilleri gördüğünüz gibi.
Scobilite.
<laughs> Çıkabilir.
Hadi. O taştan korkuyorum. Telefonu gelir.
Ya taşa gel, taşa bir şey olmaz. Tamam, bunu da yaptık. Hadi lan.
Lan gitti lan.
Hadi lan.
Lan.
Hadi lan.
Topu gibi.
Şimdi bunun içinde üç tane torpil var. Bir de taş var. Burada artık telefon bir şey olursa parasını vereceğiz. Bir bakayım.
Yapamazsın sen.
Ya yaparım, sen sal bana ya. Ama benim korkum patlamaması. Çünkü fitil dayanıklı değil.
Çok pis patlayacak ya.
Fitil çok kısa ha. Hızlı ol.
Aynen. Onun ise içeri atacaksın. Kaç.
Şimdi var ya, patlamazsa çok şey yaparım ha. Koyar vallahi koyar. Patlamadı.
Harbi mi?
Patlamadı lan.
Patlamadı. Emin olalım mı? <laughs> Korkuyorum şu an yaklaşmaya. Aynen abi. <laughs> Onu sen at şu sağ solu bile.
Kasayla beraber dök onu aşağı. Yükünü alma ya. Hayırdır oğlum, bizim patlatacak.
Patlamadı. Bok gibi kaldık. Kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butona basarak kanalıma abone olabilir. Ogi Baba'nın kanalına abone değilseniz de yukarıda çıkan i butonuna basarak kanalıma, kanalına abone olabilirsiniz. İyi günler.
Aynen.